Herkese merhaba. Şimdi size kutu hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Buraya giriyorsunuz. Sonra bu ağacı sallıyorsunuz ve size kutu veriyor beş tane. Sonra aşağı iniyorsunuz. Çok eğlenceli çünkü az sonra bu kutuları açacağım. Ben çok heyecanlıyım. Şunu yüz kırk iki de sallıyorsunuz. Sonra yüz bire kadar gidiyorsunuz. Şu ağacı sallıyorsunuz. yüz birin yanındaki. Aşağı iniyorsunuz. kırk bire kadar iniyorsunuz. Bölüme kadar kırk bir. Heh, şu bölümü ağaca böyle hep sallayacaksınız. Kutu geldiği an bırakın. Hangi bölüm? Bence bu. Şimdi mağazaya gireceğim. Hiçbir şeyim de yok ya. Oyunu yeni silip yüklediğim için hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Orada parlıyor da bir şey. Gözükmüyor işte. Bu ne? Bak o da gözükmedi ya. Elmas. Bana en lazım olan şey elmas. Yorumlara yazın. E, bin elmasım olduğunda yazın ama. Durun. Bakayım bir. Benim kaç elmasım var? iki yüz elmasım olmuş. Bin elmasım olursa videosunda şey e, yorumlara deyin ki şunu alın şunu alın. En çok hangisi almamı istiyorsanız onu yazın. En çok kim yazarsa onu alacağım. Tabii ki de ucuzlar çok güçsüz olduğu için ucuzları seçmeyin. Söyleyeyim. Ucuzları seçen olursa gerçekten deliririm. <laughs> Yorumlara baktıktan sonra. Bu da yirmi beş elmasmış. yirmi beş elmas yerine yüz elmas. E, e, o ateş, ateş kılıçlı, ateş kılıçlı. Neyse istediğim. Kutudan güzel bir şey çıkmadı ya. Bir güzel bir şey çıksa. Bir de o ateşli kılıçlı çıkar mı? Bir daha şuralardan bir yerden çıkarsa üç yüz yetmiş beş miydi elmas verecek. Burada yirmi beş elmas. Çok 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 kötü. Yok mu yani? Yok mu yani? Yok mu yani? Elmas yok mu yani? beş yüz elmasımız olmuş. Neyse yine de yazın siz ya. Şey.
Bir daha bir şey, böyle bir şey çıkarsa videoyu kapayacağım. E, çok fazla elmas çıkarsa kapamam. O ne ya? O parlayan şey ne? Sustum. <laughs> Ama hiçbir şey yaramayacak ki. Az önce buz gelmiş, şimdi ateş geldi. Bakın. Şimdi ne almamı istiyorsanız yazın. Buralarda var. Buralarda var. Bir şey yazın işte, ben de onu alacağım. Kostümlere yeni kostüm geldi. Bilmeyenler varsa göstereyim. Ne ara geldi ya? Video da geldi mi orada? O ateş ya. Yok mu güzel ya? Yokmuş. Bunda da mı yok? O bunda ateş kılıcı gelmişti. Onu takacağım. Bunda elektrikli var. Çok iyi. Sandıklar sandığım kalmamış. Ne almamı istiyorsanız yazın. Alacağım. Şuradan iki yükseltmeyi de. Şunu da şu yerine vereyim. Herkese bay bay.